Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. sıfır sıfır biten bir derbinin ardından hemen şöyle beş dakika oldu maç biteli. Ee, önce bunu söyleyeyim. Yani e, maç bittikten hemen sonra giriyorum videolara. Bilen bilir. Öyle e, yalanlı dolanlı da işimiz olmaz. Nerede ne konuşacağımızı da e, kimseye soracak değiliz. Önce bir oradan başlayayım. E, sonradan da ekleme çıkartma falan yapmıyorum. Büyük kanallardaki yayıncılar gibi. Onu da bir söyleyeyim. Yani maç bitti ve beş dakika sonra ben şu an videodayım. Ee, devre arası ne konuştuysam, maçın başında ne konuştuysam, dün çektiğimiz maç önü videosunda ne konuştuysam hepsinin teker teker arkasındayım. Ee, o yüzden de hiçbir çekincem yok. Ben burada şovmen değilim daha doğrusu. Yani o dediğiniz şovmenler yapıyor. Ben şovmen değilim burada. Ee, ben Fenerbahçe'yi destekleyen bir futbol severim. Fenerbahçeliyim. Ee, ve Fenerbahçe'yi konuşmaya çalışıyoruz burada. Futbolu konuşmaya çalışıyoruz. Ama ben artık bazı şeylerden gerçekten çok sıkıldım. Önce bir oradan başlayayım. Ee, editlemeyeceğim bu arada bu videoyu hiçbir şekilde. Hemen olduğu gibi yükleyeceğim yani. Ee, editlediğim videoları zaten biliyorsunuz. Hani a- ayırt edebilirsiniz. Aradaki farkı görebilirsiniz. Ben artık kimi eleştireceğimiz noktasına iyice kafayı yedik yani biz. Ben mantıklı şeyler konuştuğumuzu düşünmüyorum. Eleştirirken eleştirinin dozunu çok kaçırdığımızı düşünüyorum. Herhangi bir yerde herhangi birkaç kişiye karşı konuşurken böyle e, kendini bir halk sanmaya başlayan insanlar görmeye başladım. E, herkes kendi futbol bilgisiyle konuşuyor. Herkes kendi aklının yettiği kadar konuşuyor. Ben de aynı şekilde ben de aklımın yettiği kadar futbolu konuşmaya çalışıyoruz. Ve bugün Fenerbahçe'nin kesinlikle Galatasaray'a karşı ciddi bir şekilde üstünlüğü olduğunu e, defalarca söyledik. Artılarını ve eksilerini konuşmaya çalıştık. Maç önü videosunda ne konuştuysam hepsi birer birer çıktı. E, Davinson'a baskı yapılması gerekiyor dedim, çıktı. Kostić Frankowski tarafı belirleyici olacaktır dedim. Aslında, aslında Kostic'in Frankowski'ye daha üstünlük sağlayabileceğini düşünmüştüm. Nitekim de öyle oldu. Frankowski'den çok fazla bir şey göremedik. E, sadece iki pozisyonda vardı. E, hücum anlamında, yani Galatasaray'ın hücum anlamında. Zaten ilk kırk beş dakikada Galatasaray'ın hücum anlamında herhangi bir etkinliği yoktu. Yani kesinlikle yoktu. E, Genel anlamda Lemina ile Fenerbahçe arasında geçen bir maç gördük. Ve nihayetinde ikinci yarısını daha iyi olmasını beklediğimiz bir e, maçın sonradan doldur boşalta gittiğini gördük. Şimdi ben istatistikleri şöyle bir açmak istiyorum ilk yarı. dört şuta iki şuta karşılık e, Fenerbahçe önde. Rakip ceza sahasında toplu buluşma altı, rakibin bir. Galatasaray en son ne zaman e, hangi rakibi karşısında bir defa rakip ceza sahasına girmiş herhangi bir maçın ilk yarısında veya ikinci yarısında, yani kırk beş dakikalık bölümde, orası meçhul tabii. Yani burada şu anlama geliyor bu. İlk yarıya şöyle bir bakıyorum ben rakamlara. Bu arada ilk yarı en çok koşan oyuncu Dušan Tadić'ti. Eleştirilerini hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Mourinho'yu eleştirebileceğim bir tarafı var bu işin ki. Tadić'in neden e, en etkili olduğu bölümde değil de neden bu kadar orta sahaya yakın, işte Szymański, Fred, Tadić şeklinde neden kullanıyor? Neden dört üç üçe dönüyor Fenerbahçe top rakipteyken? Bunu hiçbir şekilde anlayamıyorum. üç beş ikiyi tartışacağınız yerde e, biraz bunu tartışın da hani futbol bilginizi göreyim ben biraz. Bu kadar mı anlamıyorsunuz futbolda? Bakın hiç rakiple alakalı bir şey söylemiyorum. Hakem de konuşmuyorum. Hakemin konuşulacak hiçbir tarafı yok çünkü. Ve bu yabancı hakem işinde de biz öncülük ettik. Fenerbahçe tarafı olarak biz öncülük ettik. Biz istedik, biz uğraştık. Ve rakip Halil Umut Meler'i istemesine rağmen bir şekilde buraya yabancı hakem geldi. Ve ilk on beş dakikadan sonra yabancı hakem artık şuna döndü yani iş. Ya arkadaşlar, siz ne oynuyorsunuz burada bilmiyorum ama bakın futbol böyle oynanır. O yüzden bana yaklaşmayın. Efendi efendi topunuzu oynayın şeklinde Galatasaraylı arkadaşları ikna ettikten sonra futbol oynanmaya başladı. Tempo yükselmeye başladı. Tempo yükselmeye başladıktan sonra ikinci yarının elli elli beşten sonra tempo yükselmeye başladıktan sonra da Galatasaray düşüşe geçti. Ama e, Talisca hamlesi çok geç geldi diye düşünüyorum. Farklı bir değişiklik yapılabilirdi mesela. Yani dörtlüye dönülebilirdi. E, bizim daha etkili oyuncularımız var yedek kulübesinde. Mesela bir Mert Hakan atılabilirdi son on dakika. Çünkü beş dakika uzatmayla beraber on beş dakika, yani o on beş dakikada Fenerbahçe'nin de pozisyonları var ve biraz daha işte o odağı Mert Hakan üzerine çevirebilseydi Fenerbahçe hem Galatasaray oyuncuları arasında hem Galatasaray yedek kulübesi arasında hem de taraftar nezdinde tepkileri Mert Hakan'ın üzerine toplayabilseydik eğer bizim için daha mantıklı bir hamle olabilirdi diye düşünüyorum. Talisca dediğim gibi çok geç girdi. Ee, erken girebilseydi daha iyi işler olabilirdi. Tadiç yerine Talisca oynaması lazım. İşte aksini iddia edene şöyle yaparım, böyle yapalım falan. Siz kafayı yemişsiniz. Siz kafayı yemişsiniz. Siz artık futboldan uzaklaşmışsınız. Sizin futbolla bir alakanız kalmamış. Kimin futbol geçmişi daha iyiyse ki Tadic'in mi futbol geçmişi, Talisca'nın mı futbol geçmişi yine Tadic, Tadic önde de siz kafayı yemişsiniz, delirmişsiniz yani siz. Bu kadar cahillik olmaz mesela. Ben sizi anlamakta gerçekten çok zorlanıyorum. Futbolla uzaktan yakından alakanız yok. Bu şu demek değil. Ta Talisca oynamasın, Tadic oynasın. Ben böyle bir şey söylemiyorum. Hatta iddia ediyorum yani Talisca'nın daha erken girmesi gerekiyordu. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama nasıl yani son yarım saat Talisca oynayabilirdi mesela. Yani Szymański'yi çıkarttığın yerde mesela Talisca'yı alabilirdin. Amrabat. Eyvah eyvah. Yani eyvah eyvah. Sahaya ya dünya futbol tarihini, futbolunun doğrularını ya da Fenerbahçe'yi protesto etmek için girmiş sahaya. Biz Fred'i falan da eleştirdik ama Amrabat girene kadar. Amrabat sen niye her topu rakibe atıyorsun ya? Niye her topu dikip havaya rakibe bırakıyorsun her topu? Salak salak hareketlerim var saha içerisinde. Herkes mücadele etmeye çalışıyor. İyi oynayan var, kötü oynayan var. Hepsi var. Bunların hiçbirine bir itirazım yok. Ama bir de sorumsuzluk tarafı var ya bu işin. Amrabat çok ağır bir sorumsuzluk yaptı bu akşam. Aldığı bütün topları rakibe bıraktı. Böyle bir rezillik uzun zamandır görmemiştim. Hele hele Amrabat'tan hiç beklemezdim. Biz burada Fred'i eleştiriyoruz. Demek ki beterin beteri her zaman varmış. Ya Fred'den orta saha anlamında işte kutudan kutuya oyunda daha kötüsü var mı şu an? Fred çok kötü mesela. Ama öyle veya böyle bir şeyler yapmaya çalıştı, arada bir denedi yani. En azından denedi. Senin gibi tutup rakibe atmadı yani bütün topları.
Orası ayrı bir konu. Maç önü videosunda şundan bahsettik. Hatta e, maç önü canlı yayında da bugün e, altı kırk beşti galiba. Yusuf'un kanalında şunu söylemiştim. Dedim ki Osimhen'i ne kadar tutabilirse Fenerbahçe o kadar uzak tutacaktır rakibi diye kendi kalemizden ve o da tuttu. Yani e, burada işte ya sen kimsin de futbol konuşuyorsun falan gibi salak salak böyle videolarımın altına yorum atan aveller var, geri zekalılar var. Ben burada çalışıyorum kardeşim. Tamam. Ben buraya emek veriyorum. Maçın videosunu aç izle. Hepsini teker teker maçta görürsün zaten. Hepsi teker teker tuttu. otuz beş dakika, ilk otuz beş dakika Galatasaray Fenerbahçe rakipleri alanına otuz metreden fazla yaklaşamadı. otuz metre. Yani bizim bizim yarı alanımızın ortasına kadar gelip oradan uzun top attılar. Oradan uzun top. Başka hiçbir şey yapamadılar. Demek ki oluyor. Ha, bu adam şampiyon ya. Bu adam uçuyor kaçıyor. Bu adam iyi. Değil mi? Galatasaray için konuşuyorum. Madem öyleler ama senin gibi senin gibi olmasına da gerek yok. Senden daha düşük bir takım bile gelip doğru bir şekilde alan savunmasına geçtiği zaman, takım kompakt, kompakt bir şekilde bekleyip alan savunmasına geçtiği zaman demek ki Galatasaray bir halt yapamıyor. Öyle değil mi? Öyle olmadı mı? Az önce maçtan çıktık, izledik, hep beraber izledik işte, öyle olmadı mı? Ben diyorum ki daha fazla pozisyona girmemiz gerekiyordu. Puan farkı altı olarak kaldı. Şimdi bu ne demek? Fenerbahçe artık e, bütün maçlarını kazansa bile Türk hakemlerle beraber Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekleyecek. Bu maçı kazansaydınız eğer çok şey değişecekti. Beraberliği e, hiç yoktan iyidir gibi ezik bir zihniyet gibi durmuyorum değil mi? Oradan bakılınca. Ben böyle bir insan değilim. Siz de böyle bir insan olmayın. Yani bunu hayatınızda böyle olmayın zaten yani. En azından şöyle gibi geri zekalı bir zihniyete sahip olmayın. Böyle bir aptal zihniyete, böyle bir ezik bir zihniyete sahip olmayın. Bakın sizi bunu dayatan hükümet yarın öbür gün gider, yaşayamazsınız bu ülkede. Bir diğer konu, demek ki Galatasaray saha içerisinde bir hakem olduğu zaman kaç tane sarı kart gördü bugün? Hemen şöyle bir çok kısa bakmak istiyorum. Galatasaray'ın kaç sarı kart gördüğüne. Çünkü az da değil bu arada. bir, iki, üç, dört, beş tane sarı kart görmüş. Fred'in gördüğü kart var. Bir de Çağlar'ın galiba, yanlış bilmiyorsam aynen Çağlar görmüştü. Dediğim gibi oyuncu değişiklikleri çok geç kaldığı için Daha etkili olabilirdik. Bu bir tercih. Ben ilk maçta da aynısını söylemiştim. Jose Mourinho e, bu şekilde oynamayı tercih etti demiştim. Tadiç konusunda da aynı şeyi söylüyorum. Jose Mourinho e, tercihidir bu. Tadiç'i aynı yere koyun, aynı verimi alırsınız. Kostic'i, Kostić ve Yusuf'u tebrik etmek lazım. Sahanın en iyileriydi. E, ve o kanat gerçekten güzel çalıştı. Şöyle bir bakayım. Kostic'in mesela e, topla buluşmaları artık e, artmaya başladı ve ne kadar topla buluşursa da o kadar verimli geçiyor. Stoper hattımız her zamanki gibi şahaneydi. Yusuf bugün bana göre Skriniar'dan daha iyiydi. Onu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Hatta Skriniar ve Çağlar'dan ikisinden birden daha iyiydi. Hem topu çok doğru bir şekilde kullandı. Top isabetli pas yüzdesi zaten diğer e, iki arkadaşından, diğer iki stoperden daha fazla. E, Çağlar müdahale, müdahale anlamında çok iyiydi ama işte topla beraber çıkarken e, Çağlar'dan hiçbir şekilde katkı alamıyorsunuz. Böyle bir problem var Çağlar'da. E, Skriniar elinden geleni yaptı. Daha etkili olabilir miydi? Dediğim gibi topla çıkışlarda Skriniar'ın biraz daha topla buluşması gerekiyordu. Ee, eğer ondan çıkmış olsaydı hazırlık pasları daha doğru oyun kurabilirdi Fenerbahçe diye düşünüyorum. Szymański yine doğru yerlere baskı yaptı. Ee, yani kabul etmek lazım. Szymański'yi bu şekilde kullanmak istiyor. Ee, İsmail Kartal da bunu istemişti. Jose Mourinho da bunu istiyor. Sadece temposundan faydalanmak istiyor. Ama pozisyona girme anlamında Szymański'yi oralarda kullanmak istiyorsanız eğer Szymański size skor da yapabilir. Geçen seneki derbide de bunu görmüştük. Ee, işte o cezai çevresinde ne kadar tehlikeli şutlar olduğunu biliyoruz. Oralardan, o hizalardan çektiği birkaç tane şut vardı. Ee, ve genel anlamda takımın doğru düzgün bir hakem yönetimiyle nasıl bir oyun oynadığını görmüş olduk. Ee, bu oyunu minimum zaten Avrupa'da oynuyorsun. Yani bunun üzerine, bu oyunun üzerine Avrupa'da çıkıyorsun zaten. Ama e, Avrupa'daki rakibin de nihayetinde bir Avrupa takımı olduğu için bu o oyuna alışkın oluyor. Yani sen Avrupa'da futbolla yeniyorsun rakibini. Ama sen Türkiye'de işte yıllar sonra bin dokuz yüz yetmişlerde mi falan dedi Murat Yenersoy, sevgili Murat abi. Ee, en son yabancı hakem maç yönettiği Türkiye'de herhangi bir Süper Lig karşılaşmasında e, uzun yıllar olmuş. Nereden baksan elli yıl olmuş yani. Ee, böyle bir durumda bile işte VAR yabancı, orta hakem yabancı. Sen daha iyisin ama futbolda bile yenemediğin anlar oluyor. Dolayısıyla işte Mert Hakan muhabbetini o yüzden açmıştım. Ee, yani herhangi bir şey hissetmiyorum şu an. Evet, bu e, maçı kaçırdığımız için çok pişman olacağız. İlk, ilk yarıdaki içeride oynadığımız derbide e, bu kadar pasif kaldığımız için bu da bana göre bir Jose Mourinho tercihiydi. E, bunun için de çok pişman olacağız. Pişman olacağız. Özetle bu. Bir de e, şöyle bir durum var ki çok gözüme çarptı. Zaten bu maçın detaylarını e, yarın da yine aynı şekilde yarın akşam bir video çekerim ama bugün sabahtan yüklerim muhtemelen. E, yani hakeme dönüp şimdi bir futbol gerçeğini size itiraf edeyim. Siz de bunun üzerine bir çalışın. Araştırma yapın bunun üzerine. Destek kolu, yani yere koyuyorsun ya, kaydın yere koyuyorsun kolunu. Destek kolu el olarak nitelendirilmiyor. Ey futbol cahili Okan Buruk. Her maç aynı şeyi yapıyorsun. Bilerek yapıyorsun ama artık bu bilerek yapmanın ötesinde sen buna kendini inandırmışsın. Sen bunu unutmuşsun. Futbolcuyken de aynı karaktersizin lacivertiydin. Tamam. Destek kolu el olarak nitelendirilmiyor. Deli misin nesin ya? Kafayı mı yediniz siz? Nasıl bir riyakarlık yani? Handball, handball diyor bir de. Hakeme dönmüş handball, handball yapıyor böyle. Gerçekten tedavi görmesi gerekiyor. İyi durumda değil. Bu maçı eğer Fenerbahçe kazanmış olsaydı zaten bu gece gönderiliyordu. O korku işte. Yani o korku o korku. Bir taraflarını yırttı kenarda. Ama nihayetinde Galatasaray istediğini almış gibi duruyor. Şu an neticede puan farkı erimedi. altı olarak kaldı. Ve e, ikili averaj konusunda da Galatasaray önde. O yüzden puan kaybetmelerini bekleyeceğiz. Biz de kazanarak yola devam etmek durumundayız. Diyelim arkadaşlar. E, maç sonu videosu bu şekilde olsun. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi yarın akşam detaylı bir şekilde artık derbiyi konuşmaya başlarız. E, şu an zaten herkes çok gergin. O yüzden e, ben de bir an önce videoyu yükleyip biraz sakinleşmek istiyorum. Sonra maçı tekrardan izleyeceğim başından sonuna. Sonra detaylı bir şekilde de konuşuruz tekrar. Diyelim arkadaşlar ve hepinize iyi akşamlar dileyelim.